Evet, herkese merhaba. Dying Light The Beast'te farklı bir video ile karşınızdayız. Bu videoda size Cast Away adlı bir film vardı eskiden. Bir tane adam adaya düşerdi. Orada işte kargo poşetleriyle kendine bir hayat kurardı. Toptan kendine arkadaş yapardı falan. Öyle bir film vardı. Burada da o filme gönderme olan bir ada var. Tam haritanın burasında.
Pizza dilimine benziyor. Küçük bir ada.
Aynen böyle küçük bir ada. Cast Away filmindeki gibi. Burada zombiler var. Burada böyle bir çadır, bir şeyler. Ama en önemlisi şöyle bir sal var burada. Görüldüğü üzere. Burada da o filme gönderme bir top var.
İki de şey yapmıştık arkadaşlar bunun. Kuru kafa vardı. Bunda var mı diye bakıyorum da.
Yarım kuru kafa yok bunda. Böyle bir ada yapmışlar.
He, bak burada yaşıyor. Kamp tarzında.
Aynen. Şöyle. Böyle bir yer yapılmış. Gönderme yapılmış. Bu videoda size bunu göstermek istedik. Bizi izlediniz. Teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.